Merhaba arkadaşlar. Üçgende benzerlik konusuyla ilgili ön çalışma sorularını yapacağız. Daha önceki videolarımızda bunun konu anlatımını yapmıştık. Dilerseniz sorumuza başlayalım. Burada ne diyor bir okuyalım. Aşağıdaki sorularda istenen değerleri noktalı yerlere yazınız. Karşılıklı oklar kenarlarının paralelliğini belirtmektedir diyor. Birinci sorumuzda bakınız. Burada ABC benzerdir DAC üçgeni demiş. A açısı D açısına eşit olacak. B açısı A'ya eşit olacak. Buradaki B açısı buradaki arkadaşlar A açısına eşit oluyor şurası. B açısı A açısına eşit oluyor. C de C'ye eşit oluyor. Üçüncü açılarda eşit olmak zorundadır. Biz ne yapıyorduk? Eşit üçgen, benzer üçgenlerde eşit açılar karşısında kenarları oranlıyorduk. Burada bakın iki üçgen zaten kenarda eşit olduğu için ikizkenar üçgendir. O zaman şurada mesela aynı çift çizgi gösterebilirim karışmaması adına. Buradaki çift çizginin karşısındaki kenar 6 birim. Burada çift çizginin karşısında 4 birim var. 6 bölü 4. Daha sonra şu noktalı açının karşısında burada BC uzunluğumuz x olsun. X burada noktalı açının karşısında da arkadaşlar 6 var. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4x eşittir 36'dan her iki tarafı 4'e böldüğümde x'i 9 olarak bulmuş olurum. Geldik ikinci sorumuza. ABC üçgeni benzerdir DCE üçgeni demiş arkadaşlar burada. Yine A açısı D açısına eşit oluyor. Şuradaki A açısı şuradaki D açısına eşit olmuş oluyor. B açısı C'ye eşittir. Şöyle çizgili ile gösterelim. Üçüncü açılarda eşit olmak zorundadır. Daha önceden şunu biliyoruz. Burada bakın BC bölü EC istiyor bizden. Benzer üçgenlerde orantılı kenarlara ait açıortayların yüksekliklerinin ve kenarortayların oranlarının da benzerlik oranı eşit olduğunu söylemiştik. Büyük üçgendeki bu BC kenarına, küçük üçgendeki EC kenarına oranı şuradaki yüksekliklerin oranına eşittir. Yani direkt 5 bölü 2 diyebiliriz. Geldik 3'e arkadaşlar. Bu iki üçgende eşit açılar görüyorum. Şu açılar eşit. Bir de ortak bir açı var arkadaşlar burada. O zaman üçüncü açılarımızın da eşit olması lazım. Bu iki üçgen arkadaşlar benzerdir diyoruz. Şimdi benden EC istiyor. X diyorum. Küçük üçgende çift çizginin karşısında 3 var. Büyük üçgende çift çizgili açının karşısında 12 var. Burada küçük üçgene geri dönüyorum. Noktalı açının karşısında 6 var. Büyük üçgende noktalı açının karşısında 3 artı x var arkadaşlar. Önce sadeleştiriyorum. 1'e 4 oluyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3 artı x eşittir buradan 24 olur. Ve x eşittir 21 olarak bulunur arkadaşlar EC. Geldik dördüncü sorumuza. Burada yine eşit açılarımız var. Bakın burada ters açılar var. Ters açılar birbirine eşit olacaktır. Üçgen ikişer açısı eşitse bu üçgenler açı açıya göre benzerdir diyebiliriz. Şurada çift çizgili açı diyelim. Üçüncü açılar eşitti. Hemen yukarıdan başlıyorum. 4 var çift çizginin karşısında. Burada karşısında 6 var aşağıda. Daha sonra yukarıda noktalı açının karşısında 2 var. Aşağıda da noktalı açının karşısında DC uzunluğumuz söz konusu.
Ve buradan bakın 4'e 2 ise burada hemen 6'ya 3 diyebiliriz. Orantı kurabilirsiniz ya da içler dışlar çarpımı yapıp bulabilirsiniz. Beşinci sorumuzda bu iki üçgene baktığımız zaman açıları ikişer eşit. Üçüncü açıların da eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Benden AB uzunluğunu istiyor. X diyorum buraya. Hemen birinci üçgen, ikinci üçgen diyerek açılarını oranlayalım. Birinci üçgende tek çizginin karşısında burada X var. Diğer üçgende tek çizginin karşısında burada 12 var. Ondan sonra tekrar buraya dönüyorum. Çift çizginin karşısında birinci üçgende 12 var. Bir üçgende çift çizginin karşısında ise 9 var arkadaşlar. Ve şöyle sadeleştirelim 4'e 3. Şuradaki 3 ile 12'yi sadeleştirelim 4'e 1. İçler dışlar çarpımından x eşittir 16 bulunur arkadaşlar. Buraya bakıyorum. Burada 90 derecelik bir açı var. Şöyle diyelim. Bu açı A açısı. Burası B olsun. B kadar olsun. A ve B oldu. Burada A ile B'nin toplamı 90 derecedir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Bunun tamamı tümler açıydı çünkü. O zaman A ile B'nin toplamı 90 ise şurası da B olmak zorunda. X'in toplamı 90 olduğu için burası da A olmak zorundadır. Bu iki üçgen benzerdir. Bizden AB yani X'i istiyor. Soldaki üçgende B'nin karşısında burada X var. Sağda B'nin karşısında 6 var. Sol tarafta A'nın karşısında 4 var. Burada A'nın karşısında arkadaşlar 3 var. Şöyle yazdık. İçler dışlar çarpımı yaptık. 3x eşittir 24 oldu. X eşittir buradan 8 olarak bulunmuş olur. Geldik 7. sorumuza. Burada yine arkadaşlar dik üçgenler söz konusu olduğunda açılardan başlıyoruz. A diyoruz. Buraya B diyoruz. X toplamı 90. O zaman burası A oluyor. Burası da B olmuş oluyor. Hatta bakın şurası 3, 4, 5 üçgen, onu da yazabiliriz arkadaşlar. Benden BC isteniyormuş. Şimdi burada B'nin karşısında soldaki üçgende bu iki dik üçgenin benzer olduğunu görüyoruz. Açıları eşit arkadaşlar. Açı açıya göre eşittir diyoruz. B'nin karşısında X var. Şurada da B'nin karşısında 3 var. Daha sonra şuradaki üçgende A'nın karşısında kaç var? 8 var bakın. 8 diyoruz. Şuradaki kenar 8. Sonra diğer üçgende B'nin karşısında arkadaşlar düzeltiyorum. A'nın karşısında burada 3 var demiştik. A'nın karşısında burada 4 var diyoruz. Bakın 4'ün 2 katı 8, 3'ün 2 katı direkt x 6'dır BC uzunluğu diyebilirsiniz. Geldik 8. sorumuza arkadaşlar. Burada iki tane dik üçgenimiz var. 90 90. Bir de şu tek çizgili açılar eşit. Üçüncü açıların da burada eşit olması lazım. Çift çizgili açılarla gösterelim. 4, 8 ise bunun hipotenüsünün 4 kök 5 olması lazım bu arada şuradaki dik üçgende. Benden şurası isteniyor. Şu istenen üçgenden başlıyorum. Tek çizginin karşısında x var. Burada tek çizginin karşısında 4 var.
90'ın karşısında düzeltiyorum. Şurada çift çizginin karşısında 4 kök 5 var arkadaşlar. Burada çift çizginin karşısında ise 8 var. Şimdi burada sadeleştirme yaparsam 1'e şurada 2 olacaktır. X eşittir buradan 4 bölü 2'den 2, yanında da kök 5 var. 2 kök 5 olarak bulunmuş olur. Geldik buraya. 3, 4, 5 üçgeni şöyle bir yazalım. 5 arkadaşlar. Benden BC uzunluğunu şurayı istiyor. X'i istiyor. Bakın yine şuradaki açı A, burası B, şurası yine A, şurası 3 birim yazalım şöyle. Şurası da B arkadaşlar. Şu sorulan üçgenden başlıyorum. B'nin karşısında burada X'imiz var. Burada B'nin karşısında bakın şurada 4 var. Yine burada A'nın karşısında 9 var bakın. 9'u burada yazdık. A'nın karşısında burada da 3 var arkadaşlar. Onu yazdık. 9'u 3'e böldüğümde şurası 3 yapıyor. Yani 3 bölü 1. İçler dışlar çarpımından x 12 bulunuyor. 10. sorumuza bakıyoruz. Hiç eşit açı şu an görünmüyor değil mi? Bakın şurada çaktırmadan ortak açı vermişler. Başka da eşit açı vermemişler. Biz birer açı eşit olduğunda ne yapıyoruz? Kenar açı kenar üçgeni benzerliği var mı diye bakıyoruz. Şu küçük üçgenin komşu kenarlarına bakıyorum. 4 ve 3 var arkadaşlar. Yani 3 ve 4'ü yazıyorum küçükten büyüğe doğru. Bunların paydalarına da büyük üçgenin şu açıya ait komşu kenarlarını yazıyorum. Burası 6, burası ise 8. 6'yı buraya, 8'i buraya yazıyorum. Bir bakıyorum bunlar eşit, yani benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. İşte bu eşit açılar karşısında kenarların arasındaki oran da 1 bölü 2 olacak. Burası 9 ise burası 9 bölü 2 olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. 11. soruda şu ters açılar eşit bakın. Başka eşit açı yok. Şu kenarları yazıyorum. 2'ye 3'te yan yana. Daha sonra şuradaki komşu kenarlarını yazıyorum bu üçgende. Bunların altlarına 4 ve 6 yazıyorum. Benzerlik oranı bakın 1 bölü 2 eşit çıkmış oluyor. Demek ki bunun karşısında 4 varsa bunun karşısında 2 katı 8 olması gerekiyor. Bakın hiç işlem bile yapmıyorum. 12. soruda paralellik var. Paralellikten dolayı şuradaki açılarımız eşit olmuş oluyor. Bu iki üçgen benzer mi? Şu bakalım. Bu açının komşu kenarları şu yukarıdaki birinci üçgen diyeyim arkadaşlar. Bu da ikinci üçgen diyeyim. Birinci üçgende komşu kenarlarımız 3 ve 6'dır. 3 ve 6'yı yazıyorum. Daha sonra bunların paydasına şuradaki üçgende bu açının komşu kenarlarını yazıyorum. Yani 6 ve 12'yi küçük küçüğe büyüğe büyüğe yazıyordum arkadaşlar. Benzerlik oranı aynı çıkıyor. Yani 1 bölü 2'ymiş. Bu ne demek? Burada küçük yukarıdaki noktalı açının karşısında 5 varsa burada noktanın açının karşısında 10 olacaktır. 1'e 2 oranı olması için arkadaşlar. Geldik 13. sorumuza. Burada da bakıyorum. Ortak bir açı şurası var. Yani ABD üçgeni ile büyük ABC üçgenin ortak açısıdır. Şu küçük üçgenimiz birinci üçgenimiz şurası olsun. Bir de ikinci büyük üçgenimiz şurası olsun arkadaşlar. Bu iki üçgenin benzer olduğunu, olup olmadığına bakacağız burada. Şöyle bunları sileyim yine güzel gözüksün diye. Tamam. Şimdi küçük üçgende burası arkadaşlar 2, burası 4, tamam mı? 2, buraya 4 diyorum. Ve bunun altına büyük üçgende kenarları yazıyorum. 4 ve 8 arkadaşlar. 4 ve 8 yazdım. Baktım 1'e 2 oranı söz konusu. Bunun karşısında 3 varsa büyük üçgende de arkadaşlar bunun karşısında 6 olmak zorunda. 1'e 2 oranından dolayı arkadaşlar. Geldik 14'e. İki üçgen görüyorum. Tek açı eşit burada. Bakın bunun komşu kenarlarına bakıyorum burada. 4 ve 6. Hemen paydalarına şuradaki üçgenin komşu kenarlarına bakacağım. Şu açının komşu kenarları 6'ya 9. 6'ya 9'u yazdığım zaman sadeleştirdiğimde 2 bölü 3 çıkacaktır. Benzerlik oranı 2 bölü 3 olduğuna göre hemen şunun karşısındaki kenara x diyeyim. X bölü burası da arkadaşlar şöyle 5'miş. İçler dışlar çarpımı yaptığımda x eşittir 10 bölü 3 olarak bulunmuş oluyor CD uzunluğumuz. Bunu da bu şekilde bulduk. 15. sorumuza gelelim arkadaşlar. Burada 6'ya 9, 2'ye bilmiyoruz şuradaki kenarı. Bakın paralellik söz konusu ve bunları parça parça oranlayabiliyorduk. 6 bölü 2 eşittir 9 bölü x deriz. Bakın 6'nın 3'te 1'i, bu da 9'un 3'te 1'i olacaktır. X buradan 3 olarak bulunur. Burada da bakın paralel uzunluklarımız var. Thales durumu söz konusu. İşte 3x bölü 6 eşittir. Parça parça oranlayabiliyorduk. 8 bölü x diyoruz. Şunda şu sadeleşiyor 2. İçler dışlar çarpımından x kare eşittir 16. X eşittir 4 olarak buradan bulunuyor. 17. sorumuza baktığımız zaman paralellikler var. Şuradaki oranları karşıya geçiriyorum. Buraya 2m dersem buraya m diyeceğim arkadaşlar. Yine şurada paralellikler söz konusu. Şurayı bulmak istiyorum. Yine parça parça oranlıyorum. 2m bölü m eşittir 10 bölü x diyorum. Yani şöyle parça parça oranlıyorum. M'ler gitti. İçler dışlar çarpımından 2x eşittir 10. X eşittir 5 olarak bulunmuş oluyor. 18. sorumuza bakıyoruz. Yine paralellikler var arkadaşlar. Bizden istenen burası. Burada arkadaşlar yine temel orantı ama şu paralelliklerle ilgili oranlar söz konusu olduğu için 6 bölü x diyorum. Daha sonra küçük uzunluğu büyük uzunluğa oranlıyorum. Bu şekilde temel orantıda iki değişik oran vardı. Parça parçaydı. Bir de küçüğü büyüğe oranlıyorduk. İşte burada küçüğü büyüğe oranlamış olduk. 10 bölü 15. 10 ile 15'i sadeleştiriyorum. 2 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 18 eşittir 2x'ten x eşittir 9 olarak burayı bulmuş oluyorum arkadaşlar. Evet. Geldik 19. sorumuza. Burada yine paralellik var. İşte buradaki paralelliklerin durumu söz konusu. Oranlıyorum. 3 bölü 5 eşittir. Hemen ne diyorum? Bunu tamamını oranlıyorum. Şu AD x diyelim. 6 bölü 6 artı x diyoruz arkadaşlar. 3 ile 6'yı sadeleştirdim. 1 burası 2. İçler dışlar çarpımı yaptım buradan. 6 artı x eşittir 10'a, x eşittir buradan 4 olarak bulunmuş oluyor.
Yine burada paralellikler var bakın. Şuradaki oranı kullanıyorum. 4 bölü 7. Arkadaşlar bu 4 bölü 7 aynı zamanda AE bölü AC'ye eşittir. Yani şunun, şu parçanın tamamının oranı. Yani ben buraya 4M dersem tamamı 7M olur. 7M olur tamamı. Buraya da 3M kalır. Tamam mı? Şimdi ben buraya GC'yi bulmak istiyorum. Yine bu üçgende yine bunların tabanların paralellerin oranı söz konusu. Burada şu çizgiyi söylemeyi unutmuş arkadaşlar göstermeyi. Ben gösteriyorum burada. 2 bölü x eşittir. Yine 4m bölü ne diyeceğim? 7m tamamı olacak. Bakın 7m olacak. M'ler buradan gidiyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan arkadaşlar x eşittir 14 bölü 4'ten sadeleşirse 7 bölü 2 olarak sonuç bulunmuş olacaktır. Cevabımız 7 bölü 2'dir. Geldik buraya. Bakın bu bir orta tabandır. 1 bölü 2 oranı söz konusu. Yani bu kenarın iki katı buraya eşittir. 2 çarpı x artı 2 eşittir. Direkt 3x eksi 5 diyebilirsiniz. 2x şurayı silelim. 2x şöyle sildik. 2x artı 4 eşittir 3x eksi 5'e. Buradan x eşittir 9 olarak bulunacaktır. X'i 9 olarak bulmuş olduk. Geldik 22. Kelebek özelliğimiz var. Bakın 5'e 3 oranı söz konusu ya da 3'e 5 diyelim. X bölü 25, x bölü 25 eşittir 3K bölü 5K diyecek olursa K'lar sadeleşiyor. 5x eşittir 75'ten x eşittir arkadaşlar. Burası 15 olarak bulunmuş oluyor. Yine burada kelebek özelliğimiz var. 12 bölü 4 diyoruz. 3'te 1'i ya da bakın 4'ün 2 katı, 3 katı 12 ya. 5'in de 3 katı 15 diyebilirsiniz direkt BC'ye. Hiç yazmaya bile gerek yok. 24. sorumuzda bakın 3'e 2 oranı verilmiş. BD uzunluğun tamamı 15'miş. O zaman şuradaki çapraz uzunlukların oranı da 3'e 2 olması lazım. 3M 2M diyorum. Bunun tamamı 5M 15 olarak bize verilmiş. M'yi 3 olarak buradan buluyorum. Benim aradığım şu BC'ydi. M gördüğüm yere 3'ü yazarsam 9 olarak sonucu bulmuş olurum arkadaşlar. Cevap 9 olmuş oluyor. Evet, bir çalışma testinin daha arkadaşlar sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.